Ege Profil yükseliş trendinde olan bir hisse, lakin hisse bir süredir yatay seyrediyor. Cuma günü tavan kapattı. Yatayını kırıp yükselişine devam ettiğinde yoluna devam edecektir. Hisse potansiyelli hisse ve yıl içinde zirvesine ulaşarak yükselişini tamamlayacaktır. Banvit düzeltmesini tamamlamış ve tekrar yükselişe geçmiş görünüyor. İnşallah bundan sonra daha sert yükselişler bekliyoruz. Bossa düzeltmesinin dip seviyesinde ve artık yükselişe geçeceğini düşünüyoruz. Rysas yükseliş trendinde, lakin hisse yirmi gündür yatay seyrediyor. Yatayını kırıp yükselişine devam edecektir. Benzer durum Desa Deri için geçerli. Bu hisse de yükseliş trendinde, lakin hisse bir süredir yatay seyrediyor. Yatayını kırdığında yükselişine devam edecektir. Merit Turizm şu an düzeltmede ve bir miktar daha düşebilir ve ardından yükselişine devam edecektir. Agesa Emeklilik düzeltmede görünüyor. Düzeltmesinin ardından yükselişine devam edecektir. Anadolu Hayat Emeklilik yükselişine devam ediyor, lakin bir düzeltme yapacaktır ve ardından yükselişine devam edecektir. Anadolu Sigorta düzeltmesinin ardından yoluna devam edecektir. Türkiye Sigorta düzeltmesinin dip seviyesinde diyebiliriz ve ardından yükselişine devam edecektir. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.